Özledin mi babayı anne?
Babayı getirecekler sana, babayı, babayı. Oh.
Biz anneciğim. Hadi anne.
Suratını kaldır, kaldır suratını kızım. Konuş anneciğim. Konuş. Kaldır kafanı.
Bak abiler oğlum. Alo. Umut, gelir misin aşkım?
Annem, konuşmak bir şey istiyorsan konuş. Abiler sizde.
Eşim Ali Hocalı'da yan köyümüzdeki arkadaşıyla beraber çocuklarının tatlı istemesi üzerine köprü üzerinde tatlıcıya gidiyorlar. Oradan geri dönüşte kanalın üstünden gelerek buradan kestirme var. Devlet hazinesinin içinden geçiyorlar. Devlet hazinesinin hemen yan tarafında çocukların yoruldum demesi üzerine dinlenmeye karar veriyorlar. Ercan Ortatepe ile beraber onun çocukları yanında 9 ve 12 yaşlarında. Orada dinlenirken Sıraç Özer'le oğlu Murat Özer geliyor. Yani neden burada oturuyorsunuz? Buraya nasıl giriyorsunuz? Burada hırsızlık oluyor. Abi diyor, biz çocuklarımızla yürürken devlet hazinesinde oturuyoruz. Dinlenip kendi evimize doğru yürüyeceğiz. Buradan kestirmeden dağdan geliyorlar. O tartışma üzerine video çekiyor. İşte burada hırsızlık oluyor falan diye. O videoyu silmesini istiyor. Silersin, silmezsin, artık orada tartışma uzuyor. O sırada Sılaç Özer alıyor silahı. Direkt sıkmaya başlıyor. Eşimi, Ercan Ortatepe'yi orada infaz ediyor. Çocuklarının gözü önünde o adamı öldürüyor. Benim üç çocuğum var. Benim kocama kafasından sıkarak direkt infaz ediyor. Tek suçu burası devletin malı, dedelerinin dedelerinden kalma topraklar. Buralarda ailesi, bütün ataları büyümüşken bu topraklarda can veriyor. Neden? Kendisi başka bir ülkeden, başka bir şehirden gelmiş buraya oturuyor. Oturmasına bu köylüler, buradakiler müsaade ediyor. Ama kendisi kendi topraklarından geçmek isteyen bir insana izin vermiyor.
İki kişi mi öldü?
İki kişi öldü, çocuk yaralandı. Babasına sarıldığı sırada kaburgasından çizerek mermi geçiyor. Çocuk yaralanıyor. Babası gözlerinin önünde ölüyor. Ben o çocukların sesiyle gidip kocamı buldum.
Peki öldürenler yakalandı mı?
Evet, 3 gün sonra polislerden yakalandığının haberini aldık. Öldürülen benim eşim, şehitin yeğenidir, Erol Yeşil'in.
Ne zaman şehit olmuş?
2000 kaçta? 1997'de.
Yıllar geçti ya.
Siz annesi misiniz?
Oğlumun suçsuz olduğu halde infazını vermek bu bir PKK. Ben devlete sığınıyorum. Oğlumun hakkını devlet alsın. Üç çocuk babasını nasıl infazını verir? Suçu olsa, bir şey olsa bize şikayet etsin, devlete şikayet etsin, teslim etsin. Direktmen beynine sıkması oğlum ne yapmış kendisine? Ben devlete sığınıyorum. İdam versin.
Daha çok küçükler. Bu adamın cezası müebbet olmalı. O da hapiste çürümeli. Devletimize sığınıyoruz. Ben kan davası olsun ya da benim de gidip ailem onlara zarar versin istemiyorum.